Asım Bezirci, Asuman Sivri, Behçet Aysan, Hasret Gültekin, Huriye Özkan, İnci Türk.
Unutturmamaya, unutturmamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya söz verdik. Pir Sultan yoluna girdik ve bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Tabii ki de biliyorsunuz ki adına saray, sonuna saray koyup kasvetli, büyük işte e, bir gösteri sağlayan adaletsizlik sarayında da hukuk mücadelemizi verdik. Avukatlarımızla birlikte unutturmamak için, unutmayacağız, unutturmayacağımızı herkesin aklına sokmak için ana akım medyalarda, sosyal medyalarda hepimiz birer söz verdik. Bizler meramımızı her zaman sazımızla, sözümüzle, tiyatromuzla, çizgimizle, yazımızla anlatan insanlarız. Ve bunu anlatmak için de her yere e, hasret müzikalleriyle, hasretin sesiyle birlikte otuz üç canı anmak için bir müzikal de ortaya koyduk.
Ee, sevgili canlar, e, az önce Önder arkadaşımızın söylediği biçimiyle ve son okuduğu şiir de çok anlamlıydı. Ee, gözümüze soka soka, gözümüze soka soka katilleri serbest bırakıyorlar. Gözümüze soka soka. Ee, Sivas katillerini serbest bırakmakla kalmadılar. Ee, kardeşimiz Hrant'ın e, katilini de e, serbest bıraktılar en son. E, bu aşamada evet, evet gerçekten baktığımızda, baktığımızda bu bir meydan okuma. Ya bize diyorlar ki biz tarafımızı belli ettik. Bizim tarafımız bu. Biz katilleri, mafya liderlerini, evet biz tecavüzcüleri, biz mafya e, içerisinde, çeteler içerisinde örgütlenenleri serbest bırakırız. Bizim tarafımız onların yanıdır diyorlar ve bütün düşünürleri, gazetecileri, aydınları, siyasetçileri içeride, zindanlarda çürütmeyi tercih ediyorlar. Biz de Pir Sultan Abdal Kültür Derneği adına söylüyorum. Tüm G Y K üyelerimizle, tüm şube başkanlarımızla, tüm üyelerimizle hep beraber, hep birlikte evet bu ceberut rejimin karşısında, bu devletin ceberut yapısının, bu baskıcı, bu faşist düzenin karşısında aynı pirlerimizden aldığımız mirasla birlikte duracağımızın sözünü veriyoruz ve verdik. Bunu da uygulamaya çalışıyoruz.
Sen bu şiiri okurken belki ben başka bir şehirde olurum. Kötü geçen bir güzü, umutsuz bir aşkı anlatan, rüzgarla savrulan kağıt parçalarına yazılmış, dağıtılmamış bildiriler gibi.
Uzun bir yolculuğa hazırlan. Yalnız bir yolculuğa. Çünkü beyaz bir gemidir ölüm. Siyah denizlerin hep çağırdığı. Batık bir gemi sönmüş yıldızlar gibidir. Yetik adreslere benzer ölüm, yanık otlar gibi. Sen bu şiiri okurken belki ben başka bir şehirde ölürüm. Behçet Aysan. Bunları yap, sakın unutma. Mum yak bir aşkın sıcak anısına. Suyla hesaplaş, rüzgara sür yüzünü. Cesedini bul yokluğun kıyısında. Bunları yap, sakın unutma. Yasını tut, günlerce ağla. Mandalı düşmüş bir kapak, göğsünün kutsuz kafesinde tak tak vururken sızlayan boşluğuna yasını tut, günlerce ağla. Sonra git yeni bir aşkı bulmaya, bir yağmur sonrasının duru aydınlığında, yıkanmış avlun, dinmiş uğultunla, sonra git yeni bir aşkı bulmaya. Metin Altıok.
Ee, yarın yirmi beş Kasım biliyorsunuz. yirmi beş Kasım'da e, Kadına Şiddetle Mücadele Dünya Uluslararası Mücadele Günü ve bizim on yedi tane canımız Sivas'ta katledildi kadınlar. otuz üç canımızla beraber on yedisi kadındı. Ve bu ülkedeki bütün katliamlara karşı yarın e, saat dörtte Kolej Meydanı'nda buluşacağız. Bütün e, buna direnç gösteren, mücadele eden, A K P'nin karanlığına geçit vermeyeceğiz diyen, gericiliğe boyun eğmeyeceğiz diyen, aydınlıktan ve eşitlikten asla ve asla vazgeçmeyecek e, kadınlarımızı, canlarımızı saat dörtte Kolej Meydanı'nda bekliyoruz. Bir olalım ki karanlıklar bizi tekrar yakmasın. Bir olalım ki acılarımız tazelenmesin. Bir olalım, omuz omuza olalım ve örgütlenelim ki yarınlarımız aydınlık olsun. Eğitimdeki gericileşmeye karşı örgütlenelim, sokağa çıkalım ki birlikte yan yana olduğumuzu görsün karanlık. Ve biz o karanlıkları birlikte örgütlü olarak yırtacağımızı gösterelim. Yarın çevrenizdeki bütün herkesi çağırabiliriz. Biz e, kadınıyla erkeğiyle mücadele eden e, bir yoldan geliyoruz. Geçmişten mücadele eden kadıncı kanalardan feyz alarak geldik bugüne. Bu yüzden de herkesi Kadıncı Kana'nın e, mücadelesiyle ve ruhuyla selamlıyorum. Aşkın yazlarımı sunuyorum. Burada emek veren herkese. otuz üç canımızı unutmadık ama bu ülkede katledilen kadınları da unutmayacağız. Bu ülkede sokaklarda katledilen gençlerimizi de unutmadık. Bu yüzden herkesi mücadeleye, örgütlülüğe çağırıyorum. Aşkın yazlarımı sunuyorum hepinize.
Bu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zaralar beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. Dinle dostum, bir tek gün yaralar beni beni. Vay beni beni beni, dost beni beni beni.